Hepinize merhaba, Otodidak Podcast'in 8. bölümüne hoş geldiniz. Bu özel bölümde çok özel bir konuğumuz var. Benim için bu podcast'e alabileceğim en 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 özel konuk. Bu podcast'e başladığımdan beri en büyük destekçilerimden birisi benim biricik kızım Pera. Kendisi harika bir ressam, ağzının tadını bilen bir şef, yaratıcı bir Lego uzmanı, bir şeyleri havaya atıp yakalama ustası ve dünyanın en düşünceli insanı. Benim tanıdığım en güzel kalp. Size anlatacak çok önemli şeyleri vardı. Şimdi sizi koronavirüs gerilla kamu spotumuza baş başa bırakıyoruz.
Koronavirüsün neden burada olduğunu bilmiyoruz. Ama niye bu kadarcık uzun sürüyor bilmiyoruz. Ama niye koronavirüsün İngilizcesi bile nasıl bizi unutturuyor ama biz unutmuyoruz. Ama insanların birbirine yakınlaşmaması için böyle bir şey var. Adı böyle sosyal mesafe. Onu yapıyoruz. Ama böyle olursa bile o sosyal mesafeyi hala yapmamız lazım. Korona bitene kadar. Ama bugün biz otodidak podcast yapacağız. Ama bir şey olur da ama otodidak podcast'te kendi kendine öğrenerek nasıl yapıyoruz? Nasıl insanlar birbirinden uzaklaşmak için nasıl yapıyor? Onlar sosyal mesafe yapıyor. Onun için insanlar böyle yapabiliyor. O zaman insanlar hiç hastalanmıyor. Hiç de bile maske takmalarına gerek olmuyor ama gerçekten maske takmamız lazım. Çünkü koronavirüs var olduğu için. Onun için böyle şeyler olursa bile hala sosyal mesafe yapıyoruz. Hadi başlayalım buna. Ama sosyal mesafe bu kadarcık da kolay değil. O çok zor. İnsanlardan uzak durmamız lazım. O sosyal mesafe demek. Ama insanlar uzak durmak için sosyal mesafe yaparlar. O zaman onlar da Onlar da birazcık olurlar. Ama bu kadar olur mu? Yoksa biz de mi yapıyoruz? Yoksa sosyal mesafeyi başkaları mı yapıyoruz? Herkes yapıyor tabii. Ama biz sadece şöyle deniyoruz. Sosyal mesafeyi bizim birbirimizin arasında tutuyoruz. Kimse birisine söylemiyor. Ve bu sosyal mesafe sadece ailelerin ortasında söyleniyor. Ve oturacak posketlerin böyle şeyleri olur. Bitti.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz Pera Hanım. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır.
Çok teşekkürler konuk olduğunuz için.